Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte taş kağıt makas, kim kaybederse ona kafasını batırıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Hadi o zaman hemen başlayalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Abla.
Gel bakalım.
Ama sokma abla. Abla.
Hadi bakalım, devam edelim. Taş, kağıt, makas.
Hadi. Hadi. Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi. Hadi. Arkadaşlar. Ablam beni bir kere yaptı.
Taş, kağıt, makas. Yaptım. Hadi bakalım. Nazlı, dur.
Dur, öyle yapmak yok abla. Ben kendim yapacağım.
Tamam.
Abla, iki kere ablam yaptım ben de.
Nazlı gel. Hadi. Taş, kağıt, makas. Kaybettin. Gel bakalım.
Evet.
Gel gel. Hadi. Taş, kağıt, makas. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Hadi gel. Taş, kağıt, makas. Gel hadi, kafanı koy. Gel hadi, tamam tamam, ellemiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar de yaptı.
Hadi gel. Taş, kağıt, makas. Hadi bakalım.
De, dokunma. Bir, iki. Ama olmadı arkadaşlar.
Hadi.
Dur.
Hadi.
Allah. Kaçmış ablam arkadaşlar.